Merhaba aşkolar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Ben Ceren Asaf ve bugün sizlerle birlikte e, bir tane video yapacağız. Hatta bunu short'ta da yaydım arkadaşlar. E, tamam, bu sefer yine mi haklısın? Tamam tamam tamam, ben doğuştan beri haklıyım yapacağım. E, sesim olduğuma bakmayın, sesim birazcık kötü çünkü e, hastayım. Neyse şimdi <clears throat> şöyle e, burayı açıyoruz arkadaşlar. Buradan hemen artı işaretini basıp okuyup böyle ekranımızı güzelce bir açtık A dört şeklinde. Şimdi e, burada hemen siyah rengimizi yapıp e, şeyimizi fırlıyoruz. Şimdi ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Böyle kafalar yapacağım buraya. Sonra arkadaşlar hemen şu görünen yere e, girip oradan hemen e, Change set content oraya giriyoruz. Sonra buradan göz alıyoruz. E, şu gözü alalım. Arkadaşlar bu göz bu olmaz. Bakın çok siyah yaptım herhalde. O zaman bir şey yaparız. Bence göz takmayalım. Ee, böyle yapalım. Vücutları tamamen siyah yapalım bence. Şimdi şöyle bir çubuk çizelim. Aynı lollipop gibi oldu. Şimdi ellerimizi de böyle yapalım. Ee, şimdi metne giriyoruz arkadaşlar. Hemen e, şurada arkadaşlar göstereyim. Hemen burada yazıya giriyoruz arkadaşlar. Yazıya giriyoruz. Sonra buraya metin ekliyoruz. Şimdi yazacağız ki arkadaşlar. Ah, yine mi yazacaksın? Yine mi? Bu sefer haklısın. Bir saniye. E, tamamdır arkadaşlar. Şimdi haklısın. Haklısın yazıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu şöyle şuraya şey yapıyoruz ve hemen ok işaretini tıklıyoruz. Sen yine mi bu sefer haklısın yazısı çıkıyor. Şimdi ben yeşil yapacağım. E, kırmızı yapacağım arkadaşlar. Yeşil ya. Şimdi bunu ince yapalım. Hemen yine fırçamıza dönüp bunu şu kadar yapalım. Şimdi şöyle. Bence kötü oldu. Şöyle <laughs> yaptım manyakça şeye bakın arkadaşlar. Oh! <laughs> ee, şey. <laughs> Şimdi böyle yapalım. Yine kırmızımızı alalım. İnce yap. İnce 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 dedim ince. Şöyle ince yapalım. Heh, böyle yaptık. <laughs> Şimdi yine metnimize girelim ve metinden yapalım ki arkadaşlar. Ee, tamam. Tamam.
Tamam. Ben doğuştan beri haklıyım. Evet, yaptık. Nasıl yapalım? Şuraya mı koyalım? Evet, güzel oldu bence. <laughs> Böyle arkadaşlar. Şimdi hemen şarkıyı söyleyeyim. Tamam tamam tamam. Ben doğuştan beri haklıyım. Seni unuttum, ismini neydi ya? <laughs> Neydi ya? Bizim kızların hepsi bir Barbie ya. Barbie ya. Evet arkadaşlar, böyle yaptık. Ben bunu short videosunu atacağım bir gün sonra arkadaşlar. Ee, bunu e, görürsünüz short'ta. Ben bunu da shortlu şarkısını atacağım arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Hepinize görüşürüz.